Cumhurbaşkanı Ersin Tatar dün akşam saatlerinde gelen pozitif test sonucunun ardından kendini izole etti. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı Süt Endüstrisi Kurumu aracılığıyla sınırüstü yaşlı bakım evi için süt ve süt ürünleri bağışı yapıldı. Yaklaşık iki aydır maaşlarını alamayan Girne Akçiçek Hastanesi'nde temizlik hizmeti veren çalışanlar yarın iş bırakarak grev yapacak. Asgari ücretin brüt dört bin dokuz yüz yetmiş T L'den yedi bin T L'ye yükselmesiyle asgari ücrete endeksli trafik suçlarının sabit ceza paraları yükseldi. Yeni tip koronavirüsün omikron varyantının nüfusunun yüzde doksan ikisinde etkin varyant olduğu Güney Kıbrıs'ta münferit olarak omikron iki alt varyantının da görüldüğü belirtildi. Güney Amerika ülkesi Ekvator'da petrol sızıntısının yol açtığı kirlilik nedeniyle Amazon Nehri'nin tehdit altında olduğu bildirildi.